Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz doksan iki yılında almış olduğu karar sonrası Uluslararası Engelliler Günü olarak ilan edilen üç Aralık, o gün itibariyle tüm dünyada engelli insanların sorunlarına dikkat çekmek ve onları daha iyi anlayabilmek amacıyla belirlenmiş bir gündür. Bugün toplumun ve toplumun her alanında engelli bireylerin haklarını ve refahını teşvik etmeyi ve engelli bireylerin durumuna dair politik, sosyal, ekonomik ve kültürel yaşamın her alanında farkındalık artırmayı amaçlamaktadır. Birleşmiş Milletler'in engellilik alanında uzun yıllardır devam eden çalışmalarının bir ürünü olan ve iki bin altı yılında kabul edilen Engelli Bireylerin Haklarına Dair Sözleşme, engelli bireylerin haklarının ve refahının gelişmesine ve iki bin otuz Sürdürülebilir Kalkınma Gündeminin uygulanmasına da katkıda bulundu. Engelli bireyler günümüzde çeşitli dernekler ve oluşumlar altında daha yaşanabilir kentler için var güçleriyle mücadele ediyor. Unutmayın, en büyük engel düşüncedir.